Diyebilirim. Eğer ki nankörlük olmayacaksa. Ee, tek başıma kardeşimle beraber büyüdük. Dinamik bir senaryo. Her hafta farklı bir şey, her hafta farklı bir olay, her, her hafta benim karakterimin başına farklı bir şeyler geliyor. O yüzden ben hiçbir şekilde sıkılmıyorum ve hiçbir şekilde sürekli aynı şeyi oynuyormuş gibi hissetmiyorum. Ya ben açıkçası böyle küçük şeyleri oynamakta zorlanıyorum. Hani mesela büyük bir şeyi ağlayacak mıyım, bağıracak mıyım, zırlayacak mıyım yaparım. Ama böyle küçük ne bileyim bir şey getirme, evet babacığım, al babacığım. Bu tür şeyler beni zorluyor ve yaptığım şey sahte gibi geliyor. Yani şu anda da aslında görmemezlikten geliyorum bu problemi. Hala benim için e, hayatımın en büyük kararlarından biri olacak. Çünkü dediğim gibi son senem. Ya okuyacağım o konservatuarı ya da buradan devam edeceğim.
Milliyet nokta com nokta tr'den herkese merhabalar. Bugün benim çok sevdiğim, benim için özel isimlerden birisi konuğum Ecem Öz bizlerle birlikte. Namı diğer Şule Çoban diyeyim. Arka Sokakların Şule Çoban'ı. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Nasıl gidiyor hayat? Yoğun bir tempoda.
Evet, yani iyi gidiyor ama yoğun, yorucu. Ee, biliyorsunuz polis oldum.
Evet.
Ee, o yüzden tabii setlerim arttı, sahnelerim arttı. Hiç daha önce yaşamadığım bir yoğunluk yaşıyorum şu anda. Ama güzel gidiyor. Tabii ki de zevk alıyorum bundan.
Diziye şimdi geleceğim Arka Sokaklara.
Hı hı.
Ee, çok soracağım ve merak edilen de çok fazla şey var ama ben biraz bugün Ecem'i yakından tanıyarak başlamak istiyorum. Çünkü seninle ilgili aslında çok fazla şey de bilinmiyor.
Hı.
Yani Ecem nasıl bir evde büyüdü, nasıl bir ailede büyüdü, yolu oyunculuğa nasıl çevrildi, onları merak ediyorum senin hikayeni.
Nasıl bir evde büyüdüm? Ee, biz dört kişiyiz evde. Kardeşim, ben, annem, babam. Yani şunu söylemek gerekirse eğer ki bu tarafı merak ediyorsanız beni oyunculuğa zaten ailem yönlendirdi aslında en başta. Yani birazcık da beni gözlemleyerek buraya yönlendirdiler daha çok. Çünkü ben çok hiperaktif, çok yaramaz ve çok oyuncu bir çocuktum. Hani sanırım e, bunu hiç konuşmadım annemle ama e, bu şekilde gözlemlerden yola çıkarak beni buraya sürükledi diye düşünüyorum. Hatta şöyle bir hikaye anlatmıştı bana bir kere. Küçükken böyle beş altı yaşlarımda falan olması lazım. E, bunu yaptığımı da hatırlıyorum bu arada. Gerçekten böyle bir şey yaptım. Benim çocukken işime gelmeyen şeylere, işte mesela beni ekmek almaya yollayacaklar atıyorum. Ben onu duymamazlıktan gelirmişim. Ya mesela Ecem, kızım diye seslenirlermiş. Hem yanımda olsa da hem uzakta olsa da ben hiçbir şekilde tepki vermezmişim. Hatta bu yüzden beni kulaklarımda bir sıkıntı var sanıp doktora götürmüşler.
Eee, bunu ben çok uzun süre devam ettirmişim bu arada. İşime gelmeyen ve hoşlanmadığım şeyleri kesinlikle tepkisiz bir şekilde şöyle dururmuşum. Eee, sonra doktora götürüyorlar. Doktor diyor ki bu kızın kulaklarında hiçbir sıkıntı yok. Gayet sağlıklı. Sizi duymamazlıktan geliyor. Ve ben bunu hala istemsiz bir şekilde bazen insanlara yapıyorum. Her ne kadar duysam da. Hani konuşmak istemiyorsam veya uğraşmak istemiyorsam cidden duymamazlıktan gelip çok ısrar edilince hala ay efendim duymadım falan yapıyorum. Ya bu şekilde böyle bir çocuktum, oyuncu bir çocuktum. Ee, bunu da anlattım aslında daha önce. Annemin isteği üzerine işte çok hiperaktiftim, bu kızı bir kursa verelim, bir kursa yazdıralım deyip beni tiyatroya yaz-, yazdırıyorlar. Ve ben iki üç yıl tiyatro yapıyorum. Ee, oradan sonra hocalarım falan beğeniyor. Ee, annem de diyor ki madem öyle biz bu kızı bir ajansa yazdıralım, bir ajansa götürelim. Bu şekilde başlıyor. Aile ortamım da bu şekilde. Hani, e, oyunculuk konusunda tabii onlar başta hobi olarak düşündü. Hani dikkatini dağıtacağı bir şey olsun gibi düşünüp beni buraya yönlendirdiler. Ama bu meslek haline geldi şu an. Ee, nasıl bir evde büyüdüm? Ee, benim annem babam ikisi de çalışıyordu. Çocukluğumdan beri hala da çalışıyorlar. Ben kendim büyüdüm aslında bir nevi tek başıma. Yani kardeşimle beraber tek başıma. Hatta ona bakarak büyüdüm. Yani okuldan gelirdim. İlkokul, ortaokul, lise hep bu şekilde. Sabah olurdu, kahvaltı ederdik. Ondan sonra okula giderdim. Eve geldiğimde akşam olana kadar, sekiz dokuza kadar annem babam yok evde. Ee, böyle yedi yaşında falan tek kalmaya başladık biz. O yüzden yani şu anki bütün aslında gelişimimi her ne kadar tabii annem babam evet sağ olsunlar çok ilgililer. Eve geldiklerinde hatırlıyorum yani oyunlar falan da oynardık uyuyana kadar. Ama ben kendi kendimi büyüttüm diyebilirim. Eğer ki nankörlük olmayacaksa. Ee, tek başıma kardeşimle beraber büyüdük. Yani bu şekilde.
Yaşına göre zaten olgun olan isimlerdensin sen de. Bunun da zaten işte çocukluğa dayanıyor bence de.
Ben de hep bunu düşünmüşümdür. Hani belki de, e, annem çalışmasa ve bize bakıyor olsa. Çünkü ben bunun örneklerini çok görüyorum arkadaşlarımda da. Ailesi, a-, e, ailesi ve annesi özellikle genelde çalışmayan çocuklar büyüdüklerinde daha, nasıl diyeyim, ya ben birazcık daha özgürümdür, daha korkusuzumdur. Hani bazı şeylerden daha çok çekinebiliyorlar. Anne tarafından böyle büyütülmüş, çok ilgili şekilde büyütülmüş arkadaşlarımla aramdaki farkı çok net görebiliyorum. Sorumluluk sahibi oldum birazcık daha her konuda. Bunu asla şikayet olarak ya da asla kötü bir yerden düşünmüyorum. Hani annemin babamın evde olmayışını.
Eee, benim çok işime yaradı. İyi ki de böyle olmuş.
Nasıl, ne hissediyorlar şimdi seni izledikleri zaman ekranda?
Ay, onlar en büyük fanım benim onlar zaten. Eee, hiç hiçbir cuma kaçırmazlar. Kesinlikle izlerler. Bazen tekrarları izlerler. Beğendikleri yerlere annem mesela oturuyorum odamda, salondan defalarca böyle reels atıyorlar mesela Arka Sokaklar. Bir reels'ı atıyor benim oynadığım bir sahneyi. Defalarca onu izliyor böyle arkada çalıyor sürekli falan. Öyle çok seviyorlar.
Eleştirirler mi peki? Hani şunu şöyle yapsaydın, şurada şunu daha iyi oynasaydın gibi.
Ya, benim annem oyunculuğumu hiç eleştirmedi. Sanırım belki de, hani, eee, şevkim kırılmasın diyedir. Ama genelde birazcık daha dış görünüşümü eleştiriyorlar bana. İşte, ben mesela plak kullanıyorum, diş plağı. Ya, hoşlanmadığı bir şey görünce sana şu plaklarını tak diyorum Ecem. Tak şu plaklarını, dişlerin düzelsin falan yapıyor bana böyle. Ya da işte saçını kim yaptı, niye böyle yaptırdın saçını falan gibi geri dönüşler veriyor daha çok. Bu şekilde.
Şimdi sen kariyerine de aslında çok başarılı bir işle başladın. Yani, e, bir yandan da şans diyebiliriz bunun için.
Hı hı.
Çünkü Arka Sokaklar şimdi Türk televizyon tarihinin çok önemli dizilerinden bir tanesi ve sen o dizide altı sezon oldu yanlış bilmiyorsam.
Hı hı. Evet.
altı sezondur Şule Çoban karakteriyle, e, dahil oldun.
Hı hı.
E, nasıl gidiyor dizi? Yani Arka Sokaklar senin için ne ifade ediyor? Onunla başlayayım aslında.
Ya şimdi bu altı sezon aslında ben nasıl altı sezon olduğunu anlamadım. Çok hızlı geldi geçti her şey benim için. Hiç böyle altı sezondur buradayım gibi bir şey değil. Sanki iki üç sezondur oynuyormuşum gibi hissediyorum hala. Ee, nasıl gidiyor? Ya şöyle, zaten çok, e, dinamik bir senaryo. Yani her hafta farklı bir şey, her hafta farklı bir olay, her ha-, her hafta benim karakterimin başına farklı bir şeyler geliyor.
Evet.
O yüzden ben hiçbir şekilde sıkılmıyorum ve hiçbir şekilde sürekli aynı şeyi oynuyormuş gibi hissetmiyorum. Çünkü her seferinde farklı bir olay. Ee, bir olaya verdiği tepki farklı karakterin, işte izlediği yol farklı falan. O yüzden ben de sürekli bir şeyler keşfediyorum. Benim için çeşitli bir şekilde gidiyor aslında.
Seni böyle en zorlayan sahne ya da en zorlayan bölüm hangisiydi?
Sevgilim vardı.
Hı hı.
İki sezon önce olması lazım. İki sezon önce ve sevgilim şehit olmuştu. O dönem mesela çok fazla ağlamam, zırlamam gerekti. Artık gözümde yaş kalmıyor. Yani gün sonu sabahtan başlıyoruz. Gün sonuna kadar gözümden yaş akmıyordu. Ee, sanırım bu beni fiziksel olarak çok yordu bu arada. Çünkü hani ağladığım, sürekli ağlıyorum ve sinüslerim <laughs> doluyor, başım ağrıyor. Ağlamaktan sürekli böyle bu şekilde nefes alıp vermekten başım dönüyor falan. Fiziksel olarak en çok yorulduğum dönem o dönemdi. Ama beni zorlayan, oyunculuk ola-, olarak zorlayan sahneyi soruyorsanız genelde, e, şu şekilde söyleyeyim, beni zorlayan yerler Şule'nin daha pasif ve Nasıl diyeyim? Ya ben açıkçası böyle küçük şeyleri oynamakta zorlanıyorum. Hani mesela büyük bir şeyi ağlayacak mıyım, bağıracak mıyım, zırlayacak mıyım? Eee, yaparım. Ama böyle küçük, ne bileyim, bir şey getirme, evet babacığım, al babacığım. Bu tür şeyler beni zorluyor ve yaptığım şey sahte gibi geliyor. Spesifik olarak şu sahne beni çok zorladı diyebileceğim bir sahne yok.
Dizide çok değerli oyuncular var. Onlardan bir tanesi de Özgür Ozan ve siz baba kızı oynuyorsunuz.
Hı hı.
Nasıl onunla karşılıklı oynamak Hüsnü Çoban karakteri?
Ya of! <chuckles> Şöyle anlatayım, inanılmaz komik bir insan ve, eee, hâliyle duygusal sahnelerde dediğim gibi zaten zorlanıyorum.
<laughs>
Onunla oynarken daha da zorlanıyorum çünkü onun böyle mesela gözünün içine bakarken bile gülesim geliyor. Hani bir şey yapmasına da gerek yok ki yapıyor bu arada. Yakın çekim alınacak atıyorum. İşte genel bir şey alıyoruz. Benim yakınım alınacak. Eee, o yok. Kameranın arkasından laf veriyor bana mesela. Atıyorum o lafı komik bir şekilde veriyor. Eee, bir de o kadar böyle profesyonel ki nasıl diyeyim? Kendisi bizi güldürüyor ama kendisi gülmüyor ve kendisi çok okay bir şekilde oynuyor ve biz patlıyoruz yani.
Gülmüyor.
Hani bize böyle garip bir şekilde bakıp ay çok garip ya, nasıl anlatabilirim ki bu yaptığı şeyi ya, inanılmaz bir insan. Kendisine hiçbir şey olmuyor, hepimizi güldürüyor. Onun böyle bir bakışı bile dağılmamıza yetiyor. Ya çok eğlenceli bir insan. Benim cidden en çok eğlendiğim anlar, hep söylerim sette, eee, Özgür abiyle sahne çektiğim anlar. İnanılmaz zevk alıyorum. Hatta geçen bir şey çekmişiz, daha yayınlanmadı. Dublajda gördüm ben onu. Ya bana bağırdığı, kızdığı bir sahne. O kadar, eee, komik oynuyor ki. Ama mesela siz onun komik olduğunu anlayın. Biz Özgür abi tanıdığımız için gülüyoruz ona. O gayet okey oynamış. Ama o yaptığı şey bana komik geliyor ve ben ne yazık ki gülmüşüm sahnede. Yine de bir şekilde ekarte etmeye çalışmışım o gülüşümü. Ne bileyim, ondan korkarken böyle arkamı dönmüşüm ama arkada aslında katılıyorum gülmekten. Yani genele bakacak olursak çok eğlenceli, çok enerjik. Ya asla düşmezsin onunla. Asla böyle hani bazen şey olur oynarken, enerjisel olarak düşük hissedersin ve gergin hissedersin ortamı. Ama onunla oynamak çok rahat ve çok, e, yani insanın içini yükseltiyor yani. O şekilde.
Şimdi bir taraftan da Şule e, Melih'le aşk yaşıyor. Çok da yakışıyorsunuz bu arada Tolga Kandemir, ona da selam olsun buradan.
Hı hı.
<laughs> e, neler olacak Şule ile Melih arasında önümüzdeki günlerde böyle tüyo alabiliyor muyuz?
Çok severim. Şu anda dizide güzel tatlı giden, işte sinemaya giden, e, beraber çalışan bir çiftler. İlerleyen zamanlarda birazcık kıskançlıklarını göreceğiz. Tabii biz onları çektik, hala da çekiyoruz. E, tabii şimdi bu kadar iyi gitti, bir şeylerin bozulması gerekiyor haliyle.
Bozulması lazım.
E, Böyle ufak tefek Şule'nin kıskançlıkları, Şule de kendi kendine kıskanmıyor haliyle. Bu tür birazcık daha inişli çıkışlı, e, bir şeyler izleyeceğiz. İnşallah güzel oluyor gibi yani şu an.
Şimdi orada biraz babanın da kıskançlığı var. Baba da onu bir kabullenemedi.
Ha, bir de evet. Hı hı.
Ee, müdahalesi olacak.
Kim gelse kabullenemiyor zaten. Hiç, hiçbir erkek kabullenemiyor.
Aynen. <laughs>
Melih'le bir alakası da yok.
Şimdi Şule dizide çok aslında gözü kara bir kız. Yani gözü kara, böyle cesur, her şeyi yapabilen bir karakter.
Hı hı. Hı hı.
Ecem'le benzer yönleri neler? Ecem ne kadar cesurdur hayatta?
Şu anki Şule'yle gerçekten çok benzer yönlerim var. Mesela geçen sene sorduğunuzda daha az derdim. Ama şu an gidip babasından gizli, e, polisliğe başvurması ve gizli gizli hiçbir şekilde babasının rızasını almadan ve bununla cebelleşerek o okulu bitirip polis olması vesaire. Bunlar tam benlik özellikler ki, e, aynı şekilde kendi hayatımda bu tür örnekler vardır. E, bu şekilde yani şu anda benziyor, benziyoruz.
Peki özel hayatında da bu kadar gözü kara mıdır Ecem?
Evet, öyledir.
Yani böyle hani sonuna kadar fedakarlık yapar mısın, mücadele eder misin yoksa bir noktada keser misin artık? Karşı taraftan mı beklersin? İlk adımı atar mısın mesela?
Yani bu ilişkinin türüne göre değişir açıkçası. Bir şeyin sonuna kadar gitmek, e, kendim içinse sonuna kadar giderim ve durmam. Hatta olmayacak gibi olsa da, bir şey olmuyor olsa da çevrem hani Ecem bak olmuyor vaz mı geçsen ve cidden bütün işaretler olmadığını gösterse de durmam. Bu kendim içinse. Ama bu bir ilişkiyse, e, arkadaşlık ilişkisi ise farklı, romantik bir ilişki ise farklı. Kendim için her şeyin sonuna kadar giderim. Böyle söyleyeyim.
Peki neler yapmaktan hoşlanıyorsun? Şimdi set dışında bir günün nasıl geçer?
Set dışında bir günüm genelde arkadaşlarımla, e, beraber olurum. E, tek başıma çok geçirmem açıkçası. Zaten setteyken kendimi alıyorum, sete götürüyorum, çalışıyorum. E, boş günümde de arkadaşlarıma vakit ayırırım. E, oyuna giderim. Tiyatro oyununa giderim. Bir boş vaktim oldu mu hemen genelde zaten tiyatroyu seçerim. Oyun okurum. Dışarı çıkıp eğlenmeyi çok severim açıkçası. Akşam oldu mu eğer ki o gün boşsam ve ertesi günüm de boşsa dışarı çıkarım eğlenmeye, dans etmeyi çok severim. Böyle bu şekilde aslında sosyalimdir. Genellikle sosyal bir şekilde geçirmeye çalışırım boş günlerimi. Böyle bu şekilde.
Bu yolda oyunculukta böyle örnek aldığın isimler kimler? Yani mesela ileride şimdi Arka Sokaklar'da zaten evet çok güçlü bir ekiple beraber çalışıyorsun ama mesela şu isimlerle oynamak istiyorum dediğin kimler var?
Yani örnek aldığım farklı, beraber oynamak istiyorum diye, yani ikisi farklı. Siz tam olarak örnek aldığım.
Örnek aldığını da merak ediyorum, birlikte rol almak istediklerini de.
Örnek aldığım, ben Gonca Vuslateri'yi çok beğeniyorum. Yani tam aslında benim anlattığım bir oyuncu. Yani içi yüksek, yaptıkları yüksek, Özge Özpirinççi.
Hmm, Nihal Yalçın.
Şimdi sen e, dediğimiz gibi yani kariyerine çok iyi bir işle başladın. altı sezondur çok güzel giden bir işin var. Çok başarılı ilerliyorsun.
Hı hı.
Peki bu yolda hiç e, böyle tökezlediğin, zorlandığın zamanlar oldu mu?
Evet oldu. Yani tökezlediğim, zorlandığım değil de vazgeçecek gibi oldum.
Gibi oldu.
Çünkü bunun nedeni de asla Arka Sokaklar ya da kamera önü oyunculuğuyla alakalı bir şey değil. Tamamen tiyatroya yönelmek istediğim ve konservatuvar okumak istediğim için artık ya bir süre kesin olarak, e, herkes çevreme de söylüyordum bunu. Ben diziyi bırakacağım bu sene. Bu sene ayrılacağım. Çünkü artık hani, e, konservatuvar okumak istiyorum vesaire gibi. Bu konservatuvar süreçleri ve, e, konservatuvarlarda istedikleri kriterler beni diziden vazgeçmeye ve kamera önünden vazgeçmeye sürüklemişti. Sürüklemişti değil, hala da bu arada bunu düşünüyorum ve bunun kararını vermedim açıkçası. Devam eder miyim ya da, e, kamera önü kesinlikle hayatımın bir noktasında tekrardan başlayacağım bir şey olur eğer ki vazgeçersem. Ama bu süreç hem tiyatro, konservatuvar ve dizi, e, ruhsal olarak benim ruhsal sağlığımı çok fazla etkiledi. İkilemde bıraktı beni. Çünkü bazen derslere gidemiyordum set dolayısıyla. E, setten izin aldığım zamanlarda set zorlanıyor. Her ne kadar ayarlamaya çalışsalar da. E, böyle bir noktada evet ya ben artık bırakıyorum diziyi deyip hatta sette karavanda bile ben bırakacağım diziyi demişliğim falan da vardır. Şu anda kesin bir kararım yok. Ne yapacağımı açıkçası bilmiyorum. Çünkü bu sene son senem sınavlara girmek için. Ama çok istiyorum. Ee, şu an beni kötü bir şekilde etkilemiyor bu nokta ama çok kötü etkilediği, ruhsal olarak çok kötü etkilediği zamanlar vardı. Özellikle, e, şeyi öğrendiğim zaman konservatuvarda kesinlikle yüzde yüz bir şekilde diziye ve dizi yapanlara karşı olduklarını benim böyle idrak etmem gerekti. Çünkü üç yıldır giriyorum sınavlara ve ben her seferinde şey diyordum. Hani ya, bilmiyorlardır. Ee, çok belki önemsemezler. Çünkü Arka Sokaklar birazcık daha hani başlarda rolüm daha azdı. Benim iki kere, haftada iki kere gittiğim, e, bir yerdi. Bu şekildeydi programım. Sonrasında bunlar çok arttı tabii. Karakter işte farklı bir yere evrildi. Artık bir işi, hayatı, okul hayatı vesaire olmaya başladıkça benim, ım, set günlerim arttı. Ve bu yüzden ben ufak ufak şeyi anladım. San-, bu şekilde konservatuvar okumama imkan yok. Hani birinden birini seçmem gerekiyor gibi bir ikilemde kaldım. Ve bir umutsuzluğa kapıldım yani. Çünkü ikisinden de vazgeçmek istemiyorum.
Yani şu anda da aslında görmemezlikten geliyorum bu problemi. Hala benim için, e, hayatımın en büyük kararlarından biri olacak. Çünkü dediğim gibi son senem. Ya okuyacağım o konservatuarı ya da buradan devam edeceğim.
Şimdi oyunculuk zor bir sektör. Aynı zamanda reka- rekabetin de çok fazla olduğu bir sektör.
Hı hı. Hı hı.
Ee, hiç böyle acımasız tarafıyla karşılaştın mı? Kıskanıldığın böyle durumlar oldu mu? Hissettin mi ya da?
Sektörün içinde
Hı hı.
hiç kimse tarafından kıskanıldığımı hissetmedim. Kendi özel hayatımda, e, tabii ki de böyle şeyler oluyor. Yani ben daha tanışmadım sektörün o tarafıyla. Ama kendi özel hayatımda tabii ki de bu tür şeylerle karşılaştım.
Karşılaştın.
Hı hı.
Ecem, çok teşekkür ederim konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin. Ayaklarına sağlık.
İyi ki geldin.
Yeniden görüşeceğiz zaten. Senin eklemek istediğin bir şey var mı seyircilerimize?
Evet, mutlaka. Benim eklemek istediğim bir şey, e, yıllardır bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum ve hepinizi çok öpüyorum.
Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.